Tabii sağlıklı insan sağlıklı gelecek demektir. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın düsturuyla devlet, millet, belediyeler el ele vererek bu güzel tesisleri açıyoruz, açmaya devam ediyoruz. Karatay Belediyesi olarak sadece yol, su ve diğer insanımızı hayatını kolaylaştırıcı hizmetler değil, bu tür tesislerin açılmasına da destek veriyoruz. Burada alanını tahsis ettiğimiz bu tesisimizde hayırseverimiz tarafından yapımı tamamlanan ve bugün açtığımız bu merkez bu bölgedeki Çimenlik mahallemizdeki vatandaşlarımıza uzun yıllar hizmet edecek inşallah. İlçemize çok yakıştı. Ben tekrardan bu tesisin yapımında büyük emeği olan başta İsmail Nükte abimiz olmak üzere Nükte ailesinin her bir ferdine içtenlikle teşekkür ediyorum. Rabbim hayırlarını kabul etsin diyorum. Hayırlı olsun inşallah.
Ben İsmail Nükte şahsında Nükte ailesinin tüm fertlerini bu güzel eser, bu hayırlı eserden dolayı tebrik ediyorum, kutluyorum. Rabbim hayırlarını kabul etsin. Bu sağlık ocağı ayakta durduğu müddetçe insanlar ölse de hayırlarıyla anılmaya, hayırlarıyla yaşamaya devam edecek.
Sağlık yatırımlarında Konya modeli gerçekten çok büyük bir model oldu ve yüzlerce sağlık tesisimizi bakanlığımız, belediyelerimiz ve hayırseverlerimiz birlikteliğiyle Konya'mıza kazandırdık.
İlimize kazandırılan bu güzide sağlık tesisinin yıllar boyu halkımız hizmet edeceği ve halk sağlığı anlamında bölgemize eksikliği gidereceği aşikardır. Aile Sağlığı Merkezimizin arazisini tahsis eden Karatay Belediyesi nezdinde Belediye Başkanımız Sayın Hasan Kılca Beyefendi'ye, kuruluş aşamasında her türlü desteği sunan İl Sağlık Müdürümüz nezdinde Sayın Hocamız Profesör Doktor Mehmet Koç Hocamıza, rahmetli Hatice ve Faik Nükte çiftinin kıymetli evlatlarına tüm meslektaşlarım ve camiamız adına teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Bu sağlık merkezi sadece fiziksel bir yapı değil, aynı zamanda değerlerimizin, ailemizin ve toplumumuza katkılarımızın bir simgesidir. Babam Faik ve annem Hatice Nükte altmış yedi yıl boyunca birbirlerine duydukları derin sevgi ve saygıyı çocuklarına, torunlarına da miras bırakmışlardır. Geçtiğimiz yıl babamın vefatının ardından annem onu yalnız bırakmayarak kırk iki gün sonra vefat etmesi hayatların ne kadar birbirine bağlı olduğunu bir kez daha gözlerine sermiştir. Hatice ve Faik Nükte Aile Sağlık Merkezi'nin şehrimize hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyor, saygılarımı sunuyorum.